on iki Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya Ekonomi Bakanı Habeck ekonomide ciddi daralma bekliyor. Şu anda giderek ekonomik ve sosyal bir krize dönüşen ciddi bir enerji krizi yaşıyoruz dedi. Ancak etkili önlemler aldıklarını, böylelikle durumun daha da kötü olmasını engellediklerini savundu. Enflasyon şu anda yüzde on ama yıl sonunda yüzde sekiz bekleniyor. Önümüzdeki yılda yüzde yedilik bir enflasyon beklentisi var Almanya'da. Tabii bu tahminler tutar mı o belli değil. Enerji maliyetleri arttı. Bunun üstüne sanayi kuruluşları zorlanmaya başladılar. Faturalar üç katına çıktı. Daha da artabilir. Hükümet kötü gidişatı engellemek için iki yüz milyarlık bir fon açıkladı. Ancak henüz somut bir adım atılmadı. Credit Reform artan maliyetler nedeniyle iki yüz seksen bin şirketin faturalarını ödeyemeyecek duruma geldiğini açıkladı. Almanya'da şu anda iki milyondan fazla vadesi geçen, zamanında ödenemeyen fatura var. N O Z'te konuşan firma yetkilisi, risk her geçen hafta artıyor, krizden en çok inşaat sektörü etkilendi dedi. Eylül ayında yedi yüz altmış iki şirket iflas başvurusu yaptı ama Ekonomi Bakanı durumdan memnun. İyi önlemler aldık, yoksa daha da kötü olabilirdi diyor. Demek ki iyi önlemler almasalar bin yedi yüz altmış iki şirket iflas edecekti. Federal hükümet ve eyaletler indirimli toplu taşıma bileti konusunda anlaştılar. Ancak bu yeni bilet kaça satılacak ve maliyetini kim karşılayacak, bu konulardaki tartışmalar sürüyor. Genel itibarıyla aylık kırk dokuz avroluk yeni bilet fikri öne çıktı. Bunun yılbaşından itibaren geçerli olması bekleniyor. Berlin'de sol koalisyon var. yirmi dokuz avroya bir bileti hemen hayata geçirdiler. İsteseler diğer eyaletlerde yapabilirlerdi ama pek ilgilenen olmadı. Verdi Sendikası ve Devlet Memurları Birliği kamuda çalışan personel için yüzde on nokta beş zam istedi. Ayda en az beş yüz avro zam talep ediyor sendikalar. Belediye İşverenleri Birliği ise taleplerin bu şekilde kesinlikle kabul edilemeyeceğini açıkladı. O zaman grev yaparlar, bir ay sonra kabul ederler. Sendika geri adım atmazsa istediğini alıyor. Ama sendikaların bir kısmı maalesef işçiden çok patronu düşünür halde ayda yirmi yirmi beş bin avro maaş alan sendika başkanları olduğu sürece bu böyle devam eder. Sendika başkanlarının ve milletvekillerinin maaşları asgari ücrete sabitlenmeli. O zaman gerçekten halkı düşünür, öyle karar alırlar. Ekonomi Enstitüsü yüzde onluk bir zammın enflasyonu tetikleyeceğini belirtti. Sendikalar ekonomik kuralları hiçe sayıyormuş. Ekonominin genel gidişatını Ekonomi Bakanı düşünür, hükümet düşünür. O da gayet memnun. Patronlar nasıl kendilerini düşünüyorsa işçiler de elbette kendilerini düşünecekler. Patronun özel jetini, İsviçre'deki banka hesabını düşünecek halimiz yok. Enflasyon zaten yüksek. Zam yaparsanız enflasyon artar. Bu hatalı bir bakış açısı. Zamlar zaten enflasyon yüksek olduğu için talep ediliyor. Yoksa bugüne kadar Almanya'da yüzde on bir zam tartışma konusu olmamıştı bile.
Nitelikli eleman açığı da sürüyor. Federal İş Ajansı en büyük ihtiyacın inşaat ve sağlık sektörlerinde görüldüğünü açıkladı. Doğalgaz depolarındaysa iyi haber var. Doluluk oranı yüzde doksan beş ama kışı geçirmeye yetmiyor. Doğalgazı idareli kullanmamız gerekecek. Federal Ağ Ajansı hem şirketlere, fabrikalara hem de hanelere, evlere tasarruf çağrısını tekrarladı. Havalar bu aralar güzel. Kimse zaten açmıyor doğalgazı. Önümüzdeki hafta Almanya'ya bir sıcak hava dalgası daha gelecek. Sıcaklıklar yirmi derecenin üstüne çıkacak. Bu da bir süre daha doğalgazın kapalı kalmasını sağlayacak. Koalisyondaysa nükleer enerji çatlağı var. Enerji Bakanı iki santrali rezerv olarak tutalım, lazım olursa kullanırız diyor. Maliye Bakanı F D P lideri Lindner ise üç santral de faaliyette kalsın istiyor. Anlaşamıyorlar. Dizel fiyatları da rekora koşuyor. Ortalama iki nokta onun üstünde satıldı bu hafta. Önümüzdeki haftalarda dizel fiyatlarının daha da artması bekleniyor. Yeşiller Partisi bambaşka bir konuyu gündeme aldı. En az beş yıldır Almanya'da yaşayan yabancı ülke vatandaşlarına oy kullanma hakkı verilmesini istiyor. Yarın düzenlenecek parti kongresinde bu konu gündeme getirilecek. Avrupa Birliği vatandaşları Almanya'da yerel seçimlerde oy kullanabiliyorlar ama üçüncü ülke vatandaşları kullanamıyorlar. Bild'in İNZA'ya yaptırdığı ankete göre aşırı sağcı A F D Brandenburg eyaletinde S P D'yi geride bıraktı. Birinci parti konumuna yükseldi. Bugün seçim olsa bu eyalette en çok oyu aşırı sağcılar alacak. Aşağı Saksonya seçimlerinde de oylarını yüzde beş arttırdılar. Aşırı sağ Almanya için en büyük tehdit olmaya devam ediyor. Özellikle böyle kriz dönemlerinde insanlar suçu hep yabancılarda ararlar. Bir düşman olsun isterler. Durum maalesef o açıdan da pek parlak değil. Vaka sayıları da ciddiyetini koruyor. yüz kırk bin bandında hastanelerin doluluk oranı yüzde elli arttı. Bavyera eyaletinde insidans binin üstüne çıktı. Hastaneler zor durumda. Oktoberfest nedeniyle maalesef bu eyaletteki durum ciddi. Başbakan Söder festivalden sonra sayıların artacağı belliydi dedi. Madem belliydi o zaman neden maske olmadan, test olmadan bu festivali düzenlediniz diye sorarlar. Berlin eyaleti ise önümüzdeki hafta kapalı alanlarda yeniden maske zorunluluğu getirmeyi gündeme alacak. Hükümet bu konudaki tüm yetkiyi eyaletlere devretmişti. Şimdi her eyalet kendi karar alıyor. Fransa'da rafinerilerdeki grev sürüyor. İşçiler sadece yüzde on zam istediler. Haklarını alamadıkları için greve gittiler. Benzin bulunamıyor. Uzun kuyruklar var. Polis araçları bile yolda kaldı. Hükümet zorla çalıştırma prosedürünü başlattı. Çalışanları işe dönmeye zorlayacaklar. Dönmeyenlere hapis ve para cezası verilebilecek. Ama sendika buna da boyun eğmedi. Hükümet şiddet yolunu seçti. Zorla çalışma emrine uymayacağız açıklamasını yaptı.
Dün de söylemiştim, işçiler gerçekten direnirlerse, arkalarında da gerçekten sağlam bir sendika olursa istedikleri her şeyi çok rahat elde ederler. Onlar birbirlerinin dostları. Zorla çalıştırma emri inanılmaz bir şey. Savaşta değiliz. Grev işçilerin en doğal hakkı. Zorla çalıştırmak ne demek? Bu nereden çıktı? Siz gidin bu sene sadece üç ay içinde on milyar dolar kar eden o şirketten zorla o parayı alın, işçilerin haklarını verin. Avusturya'da bütçe açıklandı. Ekonomik kriz nedeniyle önümüzdeki sene dış borçlar üç yüz altmış yedi milyara çıkacak ve bunun üç senede ödenmesi planlanıyor. Hollanda'da evden çalışan bir emekçi çalışırken kamerasını açık bırakmayı reddetmişti. Bu yüzden işten attılar. Günde dokuz saat izlenmek beni rahatsız ediyor diye savunma yaptı. Mahkemeye verdi. yetmiş beş bin avro tazminat kazandı. İsviçre'de eşlerini kaybeden erkekler en küçük çocukları on sekiz yaşına gelene kadar devletten yardım alabiliyor. Eşleri vefat eden kadınlar ise devlet yardımından ömür boyu yararlanabiliyor. Bir erkek yardımı kesilince mahkemeye başvurdu. Sonuç alamadı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitti. Mahkeme davacıyı haklı buldu. İsviçre kadınlarla erkekler arasında ayrımcılık yapmaktan suçlu bulundu ve davacı tazminat kazandı. İngiltere'de ise ekonomik resesyonun, durgunluğun eşiğinde bir beklenti var. Geçtiğimiz ayda küçülme oldu. Hemen her sektörde üretim geriliyor ülkede. Şirketler bu gibi durumlarda ilk fırsatta işçi çıkarıyor. Enerji maliyetleri arttı. Firmalar, fabrikalar zor durumda ama sahiplerinin kenarda milyonları vardı. Onları harcamıyorlar. Hemen işçi çıkarmak istiyorlar. Bu durumda da enerji krizi bizim Ekonomi Bakanı'nın da dediği gibi ekonomik krize ve sosyal krize dönüşüyor. İşçiler grev yapıyorlar. Fransız hükümeti zorla çalıştırma kararı alıyor. Zor günler geride kaldı. Özellikle işçi sınıfı için daha zor günler kapıda. Ama yine de dünya tarihine göre özellikle yaşadığımız coğrafyayı göz önüne alırsak oldukça şanslı durumdayız. Biz sadece salgınlara, savaşlara alışkın değildik. Şimdi başımıza geldi. Bu dünya iki tane dünya savaşı gördü. Avrupa'da açlık vardı, sefalet vardı. Şimdi Birinci Dünya Savaşı diyoruz. Basit geliyor ama o zaman çok daha büyük bir olaydı bu. Henüz ikincisi olmamıştı çünkü. İlk kez bir dünya savaşı çıkmıştı. On milyonlarca insan ölmüştü. Tam savaş bitti derken İspanyol gribi çıktı. elli milyon insanın ölümüne neden oldu. Bu bitti diye sevinirken büyük ekonomik buhran başladı. Dünya tarihinin en büyük yoksulluklarından biri yaşandı. Almanya'da üç kişiden biri işsizdi o dönemde. Krizden Naziler istifade ettiler ve tüm dünyayı kan gölüne çevirdiler. Savaş sonrası Almanya'da üç dört aile bir dairede yaşıyordu. Zillerin üstünde Schmidt ailesi için bir kez, Mayer ailesi için iki kez basın gibi yazılar vardı. Şehirler enkaz altındaydı. Toparlanmak yıllarca sürdü. Almanlar o güne sıfırıncı saat dediler.
Masum insanların üstüne atom bombaları atıldı. Koskocaman iki şehir masum çocuklarla yok edildi. Kore Savaşı, Vietnam, AIDS, Çernobil faciası, Bosna katliamı ve bugün belki tüm dünya değil ama Avrupa'da yaşayan biz her şeye rağmen oldukça şanslıyız. Her sene milyonlarca insan açlıktan hayatını kaybediyor. Birçoğumuzu bu ağrıyan dişimiz kadar ilgilendirmiyor. Ama şikayet ederken bunları da düşünmekte fayda var. İstediğimiz an temiz suya ve yemeğe ulaşabilecek kadar şanslı olan çok az sayıda insan arasındayız bu dünyada. Buzdolabı birkaç metre ötede, istediğimiz her an yemek yiyebiliyoruz. Yarın sabaha kadar şehrimizin bombalanması veya vurularak öldürülme ihtimalimiz yok denecek kadar az. Yine de endişe duyuyoruz çünkü mutlu olmayı bir türlü beceremiyoruz. Viktor Frankl Yahudi bir psikiyatrdı. Naziler tarafından Auschwitz'e kapatıldı. Orada baktı, her türlü işkenceye rağmen hayatta kalabilenler fiziksel açıdan en güçlü olanlar, en sağlıklı olanlar değildi. Onlar ölüyordu, zayıflar yaşamaya devam ediyordu. Logoterapi fikrini geliştirdi, anlam terapisi. Hayatta bir amacı olan, ideali olan, yaşama anlam katan hayatta kalıyordu. O da bu şekilde hayatta kalmayı başardı. Vietnam'da esir alınan bir Amerikalı pilot sekiz sene esir tutuldu. Arkadaşlarının çoğu öldü ama o dayandı. Savaştan sonra bunu nasıl başardın dediler. Epiktetos'un felsefesi sayesinde dedi. Yani kontrolümüz dışında olan şeyleri dert etmek bize acıdan başka hiçbir şey getirmiyor. Onlardan biz sorumlu değiliz. Var olanı olduğu gibi kabul etmeliyiz. Değiştiremeyeceğimiz şeyler için üzülmemeliyiz. Biz sadece geriye kalanlardan sorumluyuz. Fiyatlar yüksek, evet. Faturaları ödemekte zorlanıyoruz. Daha da zorlanacağız, evet. Eskisi kadar rahat alışveriş yapamıyoruz. Belki işimizi bile kaybedeceğiz. Evet. Ama bir sosyal devlette yaşıyoruz. Aç değiliz, açıkta değiliz, fiili bir savaşta değiliz. Yaşamak, Melih Cevdet'in dediği gibi her şeye rağmen güzel şey. Üstelik hava da güzelse, hele gücün kuvvetin yerindeyse, elin ekmek tutmuşsa bir de, hele tertemizse gönlün, hele kar gibiyse alnın, yani kendinden korkmuyorsan, kimseden korkmuyorsan, dünyada dostuna güveniyorsan, iyi günler bekliyorsan hele, iyi günlere inanıyorsan, üstelik hava da güzelse, yaşamak güzel şey, çok güzel şey doğrusu. Hoşça kalın.